Herkese 38. günden merhabalar. Videoya geçmeden önce aşağıdaki Instagram hesabımı takip edip daha fazla tarife ve tabağa ulaşabilirsiniz. Ayrıca sizler gün boyunca neler yediniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Öncelikle kahvaltımı hazırlıyorum. Kahvaltıda dilimlediğim 2 dilim portakalı ekliyorum tabağıma. Ardından yeşillik olarak yıkadığım maydanozları ekliyorum. Yıkadığım salkım domatesi de dilimleyip tabağıma ekliyorum. Ardından kızarttığım kepek ekmeğini dilimleyip tabağıma ekliyorum. 5 tane siyah zeytin ekliyorum ve 1 yemek kaşığı lor peynir ekliyorum tabağıma. Haşladığım bir tane yumurtanın kabuklarını soyuyorum. Kabuğunu soyup yıkadığım yumurtayı ortadan ikiye bölüyorum. Haşladığım yumurtaların üzerine pul biber serpiştiriyorum. Kahvaltımın yanına ise ıhlamur yapacağım.
Şimdi ise ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünde şekersiz Türk kahvesi yapacağım. Ve makinemin içerisine bir fincan su ekleyip 1,5 tatlı kaşığı kahve ekliyorum. Kahvemi ekledikten sonra biraz karıştırıp pişiriyorum. Şekersiz Türk kahvemin yanına ise 3 malzemeyle evde yaptığım çikolatayı koyuyorum. Çikolatanın nasıl yapıldığını merak ediyorsanız aşağıdaki Instagram hesabımdan yapılışıyla birlikte bulabilirsiniz. Üzerine ben çilek ve frambuaz ekledim. Sizler evinizde bulunan diğer malzemeleri de ekleyebilirsiniz. Yapılışı hem çok kolay hem de dışarıda satın aldıklarımızdan daha lezzetli. Öğünde ben kahvemin yanına 2 dilim tercih ettim. Sizler miktarı arttırabilirsiniz. Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğimde sebzeli mantarlı sote yapacağım. Yıkayıp kabuklarını soyduğum mantarları ince ince dilimliyorum. Doğradığım mantarlarımı tavama alıyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Mantarlarımı 7-8 dakika kadar pişirdikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Biraz pişirdikten sonra buzlukta olan domates ve kırmızı biberlerimi ekliyorum. Yanına ise doğradığım kuru soğanları ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum.
Ve yemeğim pişti. 6-7 yemek kaşığı kadar sebzeli mantar sote ekliyorum tabağıma. Yanına ise bir kase yoğurt ekliyorum. Yemeğimin yanına ise bir dilim kepek ekmeği ekliyorum. Yaklaşık 2 saat sonra yürüyüş yapıp günü bitireceğim bu şekilde. Sizler gün boyunca neler yediğinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Evde yapılan 3 malzemeli çikolatalı tarifim içinse aşağıdaki Instagram hesabımı takip edip tarife ulaşabilirsiniz. Sonraki günde görüşmek üzere, hoşça kalın.